Karavanımızı kampta bıraktık. Burhaniye'de. Ayvalık'a geldik. Ayvalık'ta daha önce gelmemiştim. Ee, Rahmi Koç Müzesi'ni dolaşalım istedik arkadaşlarla. Çok güzel bir bina. Bina Taksiyarhis isminde eski bir Rum kilisesiymiş. Tarihi bir bina. Ama çok güzel bir bina. Çok doğru bir iş yapmışlar. Çok güzel koruyaraktan burayı müze yapmışlar. Oo, çok beğendim. Çok güzel ya. Senelerdir Ayvalık'a gelmemiştim. Ama beğendim. Özellikle bu bina, buranın böyle bir müze olması da çok şık olmuş. Emeği geçenlere bravo. Binanın mimarisi de çok güzel ya. Çok da güzel restore etmişler. Beğendim. İstanbul ve Ankara'daki Rahmi Koç Müzesi'ni dolaşmıştım. Burası da çok güzel. Özellikle binanın yapısıyla da çok daha otantik güzel bir mekan olmuş.
Ben yazar kasa diye buna derim. Eski bir kilise olduğu için duvarlarda Hristiyanlığa ait resimler var. Onları da korumuşlar.
Benim bölgeme geldik. Sağda Rolleiflex, efsane makinelerden biri. R G diyoruz, biz Rus makinesi. Eski kameralar, sinema pro göstericileri, film kamera göstericileri. İyi bulmuşlar, çok güzel malzemeler.
Bu arada müzenin içinde bir anı defteri koymuşlar. Çok güzel, bir sürü insanlar şey yapmış. Ve de bir küçük kardeşimiz bakın ne yazmış. Her şey çok güzeldi. Emeği geçen herkese teşekkürler. Rahmi amca, oğluna söyle Fenerbahçe'yi iyi yönetsin. <laughs> Manisa'dan bir küçük kardeşimiz yazmış. Buradan da üst kata çıkılıyor. Müzenin bir de üst katı var. Yavaş yavaş çıkalım. Evet, şimdi müzenin üst katına geldik. Genel panoraması böyle. Burada da oyuncak trenler var.
Burada da bir tane çekme karavan var. Çok güzel yapmışlar.
Fenerbahçe'yi iyi yönetsin. Evet, belki ben ilkokul çocuğuyum. Çok kargacık olur.
Bu da zeytinyağı çıkarmak için mengene. Tarihi bir mengene. Müzenin içinde de böyle bir kafe var. Aa, arkada da bir şey var. Bu da zeytin değirmeniymiş. Vay be.